Kullandığımız teknoloji ürünlerini düşünelim. Arabalar, bilgisayarlar, televizyonlar, evlerimizdeki fırınlar, kullandığımız telefonlar. Bu ürünlerin hepsi de demir, bakır, çinko, alüminyum gibi metallerden ve petrolün bir yan ürünü olan plastikten oluşur. Yani bu ham maddeler, özellikle de metaller, dünya üzerinde bulunmasaydı ya da insanoğlunun bu maddeleri kullanma imkanları olmasaydı, hayatımızı bu denli kolaylaştıran teknolojiden söz etmek de mümkün olmayacaktı. Teknoloji, insanoğlunun yeryüzünde bulunan elementleri belirli bir amaca göre şekillendirmesiyle ortaya çıkmaktadır. Ve bu elementlerden sadece birkaçını incelediğimizde bile, varlığına çok alıştığımız bu cevherlerin aslında ne kadar mucizevi bir yapı taşıdıklarını görürüz. Bunların başında hem teknoloji hem de yaşam için son derece gerekli olan bir element gelir. Demir. Demir, yeryüzünde en yaygın olarak bulunan elementlerden biridir ve yer kabuğunun yaklaşık %5'ini oluşturur. Bu element, üzerinde yaşadığımız dünyanın en temel fiziksel dengelerinden nefes aldığımız havayı kullanabilmemize kadar yaşamın her aşamasında çok büyük bir rol oynar. Ünlü Avustralyalı moleküler biyolog Michael Denton, Doğanın Kaderi adlı ses getiren kitabında evrendeki doğa kanunlarının ve elementlerin insan yaşamı için özel bir tasarıma sahip olduğunu anlatır. Ve demirle ilgili şunları yazar. Tüm metaller arasında demir kadar yaşam için zorunlu olan biri daha yoktur. İlkel dünyada dünyanın ilk kimyasal farklılaşmasını sağlayan, ilkel atmosferi meydana çıkaran ve sonunda denizleri meydana getiren ısı, demir atomlarının yer çekimi tarafından merkeze doğru çekilmesiyle olmuştur.
Demir, bizim solunum sistemimiz için de büyük bir önem taşır. Bu madde, insan kanında bulunan hemoglobin içinde oksijenle hassas bir birleşim oluşturur. Bu sayede son derece yakıcı olan oksijen atomları kontrol altına girer. Demir çok değerli bir enerji kaynağı olan oksijeni hücrenin solunum mekanizmasına yönlendirir. Yani nefes alabilmemiz bile demir sayesinde mümkündür. Ya demir atomu hiç olmasaydı? O zaman hem yaşam mümkün olmayacak, hem de üzerinde yaşadığımız gezegen yaşama uygun hale gelmeyecekti. Demir olmasa ilkel dünyanın ısınması gerçekleşmeyecek, atmosfer ve hidrosfer de oluşmayacaktı. Dünyayı gök taşlarından koruyan manyetik alan oluşmayacak, radyasyon kuşakları, ozon tabakası olmayacaktı. Ve dünya ölü bir gezegen olacaktı. Demir, insanların kurdukları medeniyetlerin de en önemli maddi temelidir. Çünkü sanayi çelik sayesinde vardır. Çelik de demirin karbonla birleşmesinden oluşur. Bugün hayatımızı kolaylaştıran ve kalitesini arttıran yüksek teknoloji ürünlerinin tümü sanayinin yansımalarıdır. Eğer demir olmasaydı, dünya üzerindeki teknolojik düzey de basit tahta araçların ötesine geçemeyecekti.
Tüm bunlar göstermektedir ki demir dediğimiz elementin varlığı ve dünya üzerinde bol miktarda bulunması insanların Allah'a şükretmelerini gerektiren çok önemli bir rahmettir. Nitekim Allah Kur'an'da bu gerçeğe dikkat çekmiştir. Kur'an'ın Hadid yani Demir isimli suresinde Allah şöyle buyurur.
Andolsun biz elçilerimizi apaçık belgelerle gönderdik ve insanlar adaleti ayakta tutsunlar diye onlarla birlikte kitabı ve mizanı indirdik. Ve kendisinde çetin bir sertlik ve insanlar için yararlar bulunan demiri de indirdik. Öyle ki Allah kendisine ve elçilerine gaybla kimlerin yardım edeceğini bilsin. Şüphesiz Allah büyük kuvvet sahibidir, üstün olandır.
Kendisinde çetin bir sertlik ve insanlar için yararlar bulunan demir, insanoğlunun teknoloji geliştirebilmesini sağlayan önemli rahmetlerden biridir. Bu nedenle demirden ve çelikten yapılan her şey bizlere Allah'ın rahmetini bir kez daha hatırlatmalıdır.
Yeryüzündeki binalar, arabalar, uçaklar, köprüler, tren yolları, gökdelenler görünüşte insan yapımı eserlerdir. Ama aslında Allah'ın kendisinde çetin bir sertlik bulunan demiri var etmesi ve yeryüzüne yerleştirmesi sayesinde vardırlar.